Ben bakayım. Dede bu ne?
Hakikaten bu ne yani Ceyda? Ben niye gözlük takıyorum ya? Bir dakika ya, o ayakkabı ne öyle ya? İşte budur.
Abone olursanız çok teşekkür ederim. O zaman kombine abone olmuş olursunuz.
Çabuk çabuk.
Kombine bilet veriyorum size bizim kanalda.
Ceyda Hanım'ın yeni kombini. Hepsi birbirinin aynısı bence. Benzer. Farklı.
Hello! Herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz? Bugün efendim bir moda çekimi. Ceyda'nın kombinlerini yorumlayacağız. Sürpriz bir modacıyla birlikte yapacağız. Ceyda'nın kombinlerini puanlayacağız.
Evet.
Nereden almış, ne kadar almış, bilmem ne yapmış falan yapacağız. Değişik.
Böylelikle size de kombin fikirleri vermiş olduk. <laughs> Neden bilmiyorum. Bu arada abone olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Yeni gelen abonelerimiz hepiniz hoş geldiniz.
Ya sen var ya bak, bir şey söylemek istiyorum. Sen abone olan ve zile basan can. Bir de şeyler var. Abone oluyor, zile basıyor, her videoyu izlemiyor. O cancık. Yarım can. Sen var ya çıplak gezsen modaya yön verirsin. Öyle bir şeysin sen. Sen bu tarz benime gitsen orada tarz maz kalmaz. Teşekkür ediyorum can. Ceyda'm sen giyinmeye git.
Oley. Ben gidiyorum giyin.
Hadi git giyinmeye gel.
Fırat bunlar benim.
Ben de takmak istiyorum ama bana yok mu bir tane? Bir tanesini ben takayım.
Tersi bu büyük.
Onu ben takabilir miyim?
Evet.
Tamam, onu ben takayım. O zaman gözlüklerimizi takıyoruz ve başlıyoruz. Alaz Boy. Bugün çok şıksınız Alaz Bey. Taktım hocam. Oo güzelmiş. Alazcığım, Ceyda geliyor ve Ceyda'nın kombinini yorumluyoruz. Y kuşağı, Z kuşağı, sen hatta W kuşağı olarak yorumluyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ceyda'cığım gel bakalım. Burada önemli olan şey şu. Beni dinle, çok önemli bu. Ceyda'nın kombinine kaç puan vereceğimiz. Beğenmezsek beğenmedik diyoruz. Bakalım ne çıkacak. Bakma bakma. Gelsin bu göstersin. Bakayım. Fena değil. Ne diyorsun? Yani biraz şey. Ben de taktım.
Ben de mi gözlük mü takmalıydım yoksa buna ben de?
Evet.
Bence de. Ama tak bakayım bir görelim mi?
Gözlük var.
Bakayım.
Aa, küçükmüş.
Küçük olmadı. Beğenmedim.
Bu benim şey kombinim. Serenay Sarıkaya kombinim.
Küçük.
Bence de yaşını küçültmüş yani. Güzel, beğendim. Kafandaki hariç. Yani bundan ne yapmak istediğini anlamadım. Bak bunu çıkarttığın zaman aşkım çok güzel. Ben zaten senin böyle giyinmeni seviyorum.
Oldu mu?
Sen ne diyorsun? Beğendin mi?
Açık halde daha büyümüş. Bir şey olmaz.
Aynen.
Biraz küçük görünüyor.
Ha, beğenmediniz mi?
Bu pan gibi.
Doğru, sen biraz papağana benzemişsin Ceyda, biliyor musun? Ben 6 veriyorum. Kafandakini çıkarttıktan sonra 8 oldu. Beğendim. Çok beğendim. Çok güzel.
Tamam. Yeni kıyafetimle geliyorum öyleyse.
Sana böyle şirin şeyler yakışıyor.
Gidiyorum Alaz Bey.
Tamam.
Ben becerdiğini düşünmüyorum Alaz. Bence sıkıntılı bir tarzı var. Yani yok, bence olmamış. Sen neden beğendin onu anlamadım ben tam olarak.
O tam sana büyük, bu bana küçük.
Evet, doğru. Bir şey söyleyeyim mi? Beğenme biraz. Şımartma. Aynen. Çok şımarıyor çünkü. 35 yaşına geldi. Hala çocuk gibi giyiniyor Alaz. Ceyda kaç yaşında sence? 35 yaşında. Sen kaç yaşındasın? 2, 3, 1, 2, 3.
2, 3.
Düşün, senin 10 katın yaşında senden kötü giyiniyor. Sen şimdiden gayet güzel giyiniyorsun yani. Özellikle şapkan olsun. Ben nasıl giyinmişim bugün sevgili jüri?
Gömleğine bak.
Değil mi? Gömleğim güzel.
Bu ne ya?
Bu da bütün gözler üzerinde kombini.
Çok sertmiş. Buraya.
Vuruyor yani, gözümüze gözümüze vuruyor. Haklı çocuk. Çok kötü Ceyda.
Hafta sıcak.
Hasta çocuk şeyi gibi ya bu. Ceyda bu ne?
Bunu da arkadaşlarımla buluşup bir yerlere giderken giyerim diye düşündüm.
Yapacak bir şey yok.
Bence de. Çok kötü. Olmamış. Niye kafana sürekli garip garip şeyler takıyorsun karıcığım?
Bunu belimde de kullanabilirim isterseniz.
Kullan bakayım. Belinde kullansın.
Şöyle. Takipçimizden bana göndermişti hediye. Çok teşekkür ediyorum. Kendisine de izliyordur. Böyle belime bağlayınca nasıl oldu?
Ya ben beğenmedim. Neden beğenmediğimi söyleyeyim. Bu gözler nedir?
Ben beğendim.
E demin demedin mi sen çok sert diye? Jüri bey beni ortada bırakıyorsunuz ama.
Saçlarımın toplamı mı böyle mi iyi?
Ceyda gel.
Ceyda'ya bazı kızmalarda bulunacağız.
Ceyda.
Olmamış mı? Ne giyseydim?
Olmamış.
Allah bana daha giymem gereken başka şeyler söyledi.
Tamam hocamız bilir. Şey diyemiyorum.
Bambaşka bir Ceyda tarzıyla geliyorum.
Aynen tamam hazırım. Buyurun gelin bakalım.
Ceyda bu ne?
Bu ne?
Kıyafet giy tarzım güzel mi?
Evet.
Ben beğenmedim.
Neden? Gayet güzel.
Bu ne Ceyda?
Kolye.
Bu ne ya?
Buna vücut kolyesi deniyor.
Çok göbeği açık, beğenmedim.
Nesi göbeği açık ya? 2 gram göbek var şurada.
Ben bakayım.
En beğendiğiniz kombini yorumlara yazabilirsiniz.
Bu başka bir şey. Ceyda bu ne?
Hakikaten bu ne yani Ceyda? Sen böyle daha eğlenceli, tatlı, şirin bir kızsın. Bu ne ya? Bize Amerika'da önümü kessen soygun yapacak sana herhalde.
Fırat ben normalde giyindiğim şeyleri
Ama yakışmış.
beğenmedin mi?
Yapacak bir şey yok.
4 veriyorum. Sen?
10.
Bilmiyorum ben şu göbek açıklığı olsun. Yani bunlar hoşuma gitmeyen şeyler.
Fırat sen ne hoşuna gidiyor ya senin de? 3 tane kıyafet giydim hiçbirini beğenmedi.
Bakalım göreceğiz benim ne hoşuma gidiyor.
Tam kıyafet gibi.
Sen bunu çok beğendin galiba. Bu senin favorin olabilir mi? Olur.
Olabilir.
O zaman yepyeni bir tarzla geliyor muyum?
Gel. Ben çok fazla güzel olmuş. O yüzden ben birazcık direnç kırdım kardeşim. Çok dikkat çekiyor sonra.
Fırat.
Efendim canım.
Var şimdi buraya geldiler yok.
Tamam. Anlamadım ki. Oğlum beni salak gibi hissettiriyorsun yemin ederim bazen. Hiçbir şey anlamıyormuş gibi geliyor bana. IQ'mu düşürmüş o gibi oluyorum. Bak benimle dalga geçiyor. Kafa sallıyor bir de ya. İnanılmaz.
Ne olamadı ki?
Dondurma mı istiyorsun? En sevdiği şey nedir Alaz'ın? Spider-Man. Yap bakayım. Ağ at bakayım bir. Ceyda gelince ağ atalım ona.
Hayır.
Neden? Kızları ağına düşürmek istiyorsun. İstiyorsun biliyorum. Alaz çapkın olacaksın sen belli. Alaz mesela maske takmaya. Ben ne anlatıyorum ya? İşte budur.
Tatil kombinim.
Tamam da aşkım.
Terliklerim falan.
Niye kafana hep bir şey takıyorsun ya?
Çünkü çok seviyorum. Nasıl olmuş Alaz?
Bebişim güzel yüzünü kapatıyor. Beğendin mi Alaz?
Benim kavam daha çok.
Çok güzel bu arada. Beğendim. Yalnız üstündeki Japon şeyiyle altındaki İngiliz kraliyet ailesinden biri Afrika'da tatile gitmiş gibi. Yani bu ikisinin uyumsuzluğu beni benden aldı. Bir tanem canım benim.
Beni benden aldı bitirdi.
Ne ya, güzel.
Ama çok beğendim. Yani güzel.
Yani böyle tatilde gidilebilir diye düşünüyorum.
Aa, gidilir. Çok güzel.
Ve incecik çünkü üzerindeki kumaş çok rahat.
Çok güzel. Sen ama şimdi şöyle bir şey var. Gözler renkli. Dudakların maşallah var. Ne giysen yakışıyor yani.
Ne alaka gözü dudağın?
Ben suratına bakıyorum ki hepsinin.
<laughs> O zaman niye kombin yapıyorum? Makyaj videosu çekseydik.
Ben senin normalde kıyafetine bakmam ki Ceyda. Ben senin suratına bakarım hep. Ben niye gözlük takıyorum ya?
Başka gün.
Bunu beğenmedin mi?
Evet.
Ben de bunu beğendim. Bizim zevklerimiz hiç uyuşmuyor ha. Bak bu daha yaşında senin. Ben senin yaşında şeyleri seviyorum.
Ben zaten yaşıma göre giyiniyorum.
33 yaşında mı o kırmızı olan fındığım?
Kaç yaşında?
Tatlışım. Canımın içi. Ama böyle çok tatlı olmuş. Gel bir kere öpeyim. Hadi git giyin gel.
Oturdum. O zaman yenisini giyip geliyorum.
Jürimiz oturdu.
Jürimiz bunu da beğenmedi. En azından biri beğendi, biri beğenmedi.
Bu sefer ben beğendim.
Kaç puan verdim buna?
Tam.
Tam puan vermiş.
Ama beğenmedi olsun.
Olsun, o kıyamaz.
<laughs> Peki.
En sevdiğin renk ne?
Çağ.
Öyle bir renk yok. Pantolonunu beğendin mi? Ve? Akı? Ne yapıyor? Böyle olunca anlaşıyoruz demek. What is it? Şapka çok coolmuş ha. Efendim canım.
Fırat, benim şapkam yok.
Benim şapkam yok. Ceyda bana pek kıyafet almıyor be gülüm. Hep kendine alıyor biliyor musun? Ne güzel annen sana bir sürü kıyafet alıyor. Sana doğum gününde ben kıyafet alayım mı?
Evet, ayakkabı al.
Ya da doğum gününde almıyorum. Ben sana alıyorum hemen.
Anne sana gülüyordu. Ondan sonra bir saniyede yakaladık.
Evet. Anlamadım. Sevgili Alaz Bey uykuya daldı. Moda uykusuna yatmış. Ben yorumlamaya devam edeceğim. Ceyda bu ne ya? Neden yapıyorsun böyle bir şey bana?
Bir şey ama benim tamamen slogan stilim.
Ha?
Gördüğünüz gibi her parça beni yansıtıyor izleyicilerimiz.
Şurada nahiye yazıyor. Gördüm. Ve mütemadiyen bir yerle nah çekiyorsun galiba.
Çok iyi. Bir şey söyleyeceğim. Hiç kötü amaçlı değil. Ben küçüklüğümden beri çok yapıyorum bunu çünkü. Yani en sevdiğim hareketlerden biri. Ayrıca insanlar bebekken de böyle yapmıyorlar mesela parmaklar arası. Ben komiğime gidiyor. Kötü amacım yok yani.
Durduk yere evin her yerinde bana böyle köşeden kafamı uzatıyorum. El çıkmış böyle odanın içinden bana nah uzatıyor. Böyle bir muhabbet yok Ceyda. Peki. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak ben senin giyim tarzını beğeniyorum. Şaka maka.
Teşekkürler. Siz de beğeniyorsunuz umarım. Bir şey söyleyeceğim.
Onlar niye beğensinler?
Bu tişört.
Ben beğeneceğim yeter Ceyda. Bunu ne kadar aldın sen? Anlat bakayım.
Üstündekini 25 TL'ye aldım.
Çok güzel.
Giydiklerimin linklerini koyarım aşağı. Bana soracaklar, ben biliyorum üstündekileri aldım diye.
Ne istiyorsa koy, beni bağlama.
Instagram'dan yazıyor.
Linkçi girl.
Aşağıya size koyarım, bakabilirsiniz. Hediye gelmişti bu. Ama benim Hello yazılı çantam var bir tane. Satın almıştım. Onu bana hediye gönderdiler yanında.
Evet. Pantolon belli değil.
Monchwas diye bir yerden almışım. Pantolon da 99 mu? Ya da 109 liraya aldım Zara'dan.
Beni kaç paraya almış olursun? Alsam. Kaç para ederim ben?
Sen pahalı bilemez.
Hadi canım. Hadi git giyin gel.
Ne göre? Kombin sürprizimle geri geliyorum.
Bende de kıyafet almadaki sorun ne biliyor musunuz? Ben dışarı çıkıyorum abi. Çoğu erkekte olan problem. Bir de olmayanlar var. Onlara çok imreniyorum. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Hiçbir şeyi beğenmiyorum. Zaten erkek ürünlerin hepsi birbirinin aynısı. O yüzden Ceyda'ya diyorum ki ne beğenirsen al, ben de giyeyim. Hiçbir şey de almıyor. Her gün kendine bir şey alıyor. Benim tişörtler yok. Hiçbir şey yok. Siz bunu izlerken biz var ya tatilde olacağız. Ama merak etme, kimsenin olmadığı bir yere tatile gidiyoruz. Birileri varsa da geri dönmeyi düşünüyoruz. Vallahi gideceğiz, bakacağız. Sorduk soruşturduk, bomboş buralar dediler. Gideceğiz. Söylemeyeceğim yerini, siz de gidersiniz. Dolar. Döndüğümüzde videoyu koymuş oluruz. Zaten tatil sezonu biter. Orada yapacağız tatilimizi. O İzmir'den sonra nereye gidiyoruz? Mersin'e gidiyoruz. Mersin'de sinema filmi çekeceğiz Ceyda'yla. Yaklaşık bir 9 gün sürecek. Çünkü tek mekan film. 9 gün filmi çekeceğiz, döneceğiz. Mersin'i çok merak ediyorum.
İyi ki doğdun Ceyda.
Ne alaka Ceyda?
Ne bileyim, doğum günü kombini düşündüm böyle.
Çok beğendim. Sana bir kere böyle pantolon çok yakışıyor.
Evet, çünkü arkadaşlar boyum biraz kısa olduğu için bacak boyum. Bunu giydiğim zaman uzun gözüküyorum, yüksek bel. Bu pantolondan hiçbir yerde yok.
Tamam. Pantolon kaç para? Üstündeki kaç para?
Pantolonu 3 sene önce almıştım Zara'dan, bilmiyorum ki 80-90 liraya falan. Bunu da İpek Yol'dan aldım.
Kaç TL? Ne? Ne?
200.
Niye Ceyda? Küçücük şey. Nesi 200 ya? Ne zaman aldın sen bunu?
Oldu bayağı. Olur olur.
Olamaz öyle bir şey. Kabul etmiyorum. Geri iade et. Ne bu ya?
<laughs> Giymiş gibi üstümü daralttım kendime göre.
Bir de sana göre de değil.
Bir şey söyleyeceğim. X small aldım. Büyük geldi.
Ha.
Gittim daralttım daralttım. X small yaptırdım. Sonra küçük geldi. X small'a geri döndüm. Nasıl oldu bilmiyorum. Terzi de şaşkın.
Bir öncekine puanım vermeyi unuttum. Bir öncekine puanım 7 idi.
Evet.
Gösterişsiz olduğu için. Buna puanım 4.
Hani çok beğenmiştim onu az önce geldiğim saniye içerisinde.
O an öyle geldi ama biraz bakınca gözüm alışması yerine iğreti durmaya başladı.
İğreti mi? Bence gayet güzel.
Beğenmedim. 4 puan veriyorum.
Bu kombinimin adı dalga dalga dalgalanıyor.
Tamam, dalga dalga dalgalanıyorum.
Şimdi gidiyorum.
Git bakalım.
Ve bakın neyle geri geliyorum.
Bakalım neyle geri gelecek. Ben de bir izleme.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle sahneden dansçı çıkışı yaptım, gördün mü?
Ha?
Sahneden çıkan bir ya da belki de komedyen.
Ne anlatıyorsun?
Anladın mı?
Bunu da Amerikalılardan çaldım. Amerikalılar sürekli bu içeriği yapıyorlarmış. Türkiye'de pek görmedim ama Amerikalılar sürekli bunu yapmışlar, deli gibi de izlenmişler. Yalnız onların clickbait'i var, bikiniyle yapıyorlar. Lan böyle içerik mi olur? Kültür farkı işte. Bikini, dolabındaki en seksi kıyafetlerimi yorumluyor. Adam sürekli böyle yapıyor. Oh my god. Oh! Oh! Damn man! Falan. Bu ne ya? Çok sıcak. Some American problems yani. Love.
Favori! Ya bir günlüğüne 24 saat pembe.
Güzel. Bu zaten üstündekini çok beğeniyorum ben. Çok yakışıyor sana. Altındaki de hoş. E tatlışsın kız. Anlıyorsun ha bu işlerden. Sadece tek bir sorun var.
Ne?
Ya biraz böyle 14 yaşında motiflerin de var yani Ceyda.
Neresi 14 yaşında ya?
Şunlar yüzünden.
Fırat, bu koskoca kıyafet.
Ceyda'cığım bunlar kaldı 90'larda ya.
Bunlar bu sene yeni moda.
Yok öyle bir şey. Her şey size yeni moda. Anneme ne söylesem bunlar bu sene çok moda. Nereden karar veriyorsun?
Çünkü gördüğün için onun moda olduğunu anlayabilirsin. Şu an bunu gör.
Nerede gördüğün için?
Burada.
Senin üstüne gördüğün için.
Evet. Ben bir moda ikonuyum.
Böyle bir şey yok.
<laughs> Değilim tabii ki ama iyiyim. Fena değilimdir.
Tarzın var, değişiksin, farklısın.
Şimdi bunu Zara'dan almıştım. 100 lira falandı. Hatta Instagram'dan çekiliş yaptığımda bunu vermiştim hediye bir tane de. Onlar için aldım. Sizin için almıştım. Takip edenler için. Evet, bu pembeli kombinimi beğendiyseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. O zaman kombine abone olmuş olursunuz.
Hay git Ceyda, çabuk çabuk.
Kombine bilet veriyorum size bizim kanalda.
Ya daha ne kadar kötü olabilir dediğimden daha kötüsünü yapıyor. Bir şekilde beni şaşırtıyor bu kadın.
İşte bu benim gerçek kimliğim çocuklar.
Ne bu kot tişört yavrum?
Evet.
Ceyda dalga mı geçiyorsun içerikle?
Yo, gerçekten öyle. En sevdiğim kombinim.
Yavru kuşu.
Çıkarken çık yapıştır. Bunun altına bir tane spor ayakkabı giyiyorsun. Ya da sandalet giyiyorsun renkli. Hemen göstereyim.
Yok biz çıplak ayakla gidiyorduk.
Girls!
Ayakkabı giyip gelecek kombin olur diyecek. Ben anlamıyorum ki. Tişört için ayakkabı alıyor olabilir biliyor musunuz Ceyda? Yapıyor olabilir bunu. Kendime buracıkta atarım valla. Gel bakayım.
Bakın şimdi bambaşka bir tarz yarattım.
Oha oha ne kadar farklı oldu. Ayakkabı görünmüyor bile. Bırak bırak tutma tutma.
Böyle mesela basic bir şeyi altına böyle mesela bir tane topuklu giyiyorsunuz. Üzerine de böyle çantanızı takıyorsunuz. Hello diyoruz. Hayatımıza devam ediyoruz. Nasıl?
Çok güzel Ceyda. Ben zaten senin giyinmeni beğeniyorum da bu iddiası 0 olduğu için 6 veriyorum.
Bak kolyem uyum. Her şey iddialı olmak zorunda değil. Kupon muyum ben, iddiam olsun?
5'e düşürme.
Bu arada bu erkek tişörtü. Ben çok fazla erkek tişörtü alıyorum. Bu şeyin Superdry, bilirsiniz bunu. Çok da uygun tişörtleri var. 180 TL'ydi. Bana indirim yaptı arkadaşım. 130 TL'ye aldım.
Evet. Pantolon biliyoruz zaten.
Pantolonum H&M. Bütün izleyicilerimiz milyon defa sorduğu pantolonu şu an açıklıyorum. Zaten sanki açıklamıyormuşum gibi. Daha önce de söylemiştim. Instagram'dan hep bana yazıyorlar çünkü. Bizim ayrı bir ilişkimiz de var Instagram'da, bilmezsin.
Evet.
İlk sezon önce bunu 100 liraya almıştım ama şu anda yok diye biliyorum. Ama bakmak isterseniz H&M.
Tamam.
Bu da Monchfas.
O da zaten çantan işte.
Hello. Bunu ben satın aldım işte halanla haları gönderdiler hediye. Böyle adını istediğinizi yazıyorlar, çok iyi.
Güzel. Tamam.
Ayakkabılarımı da Bambi'den almıştım. 89 TL. Bunların da koyarım linklerini size ben. Bakarsınız, isterseniz alırsınız. Şey duruşum yok mu?
Ne duruşu ya?
Manken tanıtım. Şimdi ne kostümü giyeceğim biliyor musun? Plaza Girl.
Biraz beyaz yaka görelim. İşe mi gidiyor bak hadi. Sıcakladım bitiyorum ya. Şu an ölüyorum sıcakta.
Çok güzel bir tarz.
Hoş. 80'ler, 70'ler, 60'lar. Güzel, beğendim. Yakışıyor kız, ne giysen yakışıyor.
Güzel. Ya.
Saçların olmadı tabii şimdi tabii de.
Saçlarım biraz patates tabii, siz şimdi işe...
Patates ama sen yaptığın zaman çok güzel oluyor saç. Bu var ya istediği zaman böyle bir manken gibi oluyor. Ben bir tane fotoğraf gelsin şuraya. Bakar mısın? Böyle bir şey yok.
Hangi fotoğrafı?
Sen karışma, ben bilirim. Bu arada biz bir saattir mikrofonları düzeltiyoruz. Mikrofonları açmamışız.
Evet, sesleri kapalı unutmuşuz. Buradan sonra daha net sesler gelebilir size. Evet, sonuçta beyaz yakalı, mavi yakalı. Sonuçta her gün şey olarak şey ne deniyordu ona ya?
Mavi yaka, beyaz yaka.
Beyaz yaka. Ne saçma bir şey. Mavi yaka, beyaz yaka ne ya? Mavi yaka mavi mi giyiniyor, beyazlar beyaz mı giyiniyor?
Mavi yaka. Hayır yavrum, mavi.
Saçma işte.
Ne boş ver, kurcalama, tamam, bir isim koymuşlar kendi aralarında. Başkası koymamış, kendileri koymuşlar.
Tamam, kendileri koydun sonra.
Bir dakika ya, o ayakkabı ne öyle ya?
Aa, çok güzel.
Gözünü seveyim, bununla ne alakası var? Ne tür bir mavi yaka bu?
İşte öyle bir aşağıda gördüğünüz gibi takımın altına patlattık.
Ne patlattık Ceyda, bu ne?
Renk fuşya.
Bu ne Ceyda, bu çok kötü.
Çok güzel ve çok uygun, biliyor musunuz bu ayakkabının fiyatı? Bayağı 49 lira falan.
Ben her şeyini çok seviyorum. Senin ayakkabılarını hiç sevmiyorum gerçekten. Ben görsem derim ki bunu kim alır ya derim ve sen alıyorsun.
İşte ben.
Çıkar göster, Allah'ını seviyorsan şunu bir ya.
Böyle mavi bir tane kot giyeceksiniz. Üzerine beyaz bir tişört ve bunları giyeceksiniz. Çok güzel. Şöyle desenli. Tatlı bir şey.
Ben bunu rafta görsem niye ürettiniz la bunu derim.
Mavi mavi masmavi.
Hadi git bir tane daha giy. <laughs> Tamam.
Bu Zara, bu takımlar satılıyor. Ben her şeyi Zara'dan alıyorum galiba, şu an fark ettim.
Evet.
Toplam herhalde 400'e falan gelmiştir takım.
Çok iyi.
İçimdekini de çok eskiden almıştım. 70-80 lira falan.
Ayakkabı ne kadar bu arada?
49 lira diyoruz ya 5 saat.
Ha tamam, okey okey.
Çok ucuz ayakkabı ya. Arkadaşlar bakın bu ayakkabıyı kaçırma.
Ceyda Hanım'ın yeni kombini. Hepsi birbirinin aynısı bence. Benzer. Farklı. Aa, çok değişik bu sefer. Bu ne? Çanta gibi.
Arkadaşlar sonuçta maskemizle kombinlerimizi yapmalıyız diye düşünüyorum.
Mantıklı. Masken de güzelmiş, şekilmiş. Güzel, beğendim. Terliklerindeki. Aman Allah korusun biri benim terliğimin Lacoste olduğunu görmeyecek diye. Bir gösterir misin yakından şunu?
Şöyle göstereyim. Şimdi şöyle söyleyeyim, normalde pahalıdır. Bunlar 200 liraya düştüğü için aldım.
Çok ucuz, sudan ucuz. 200 lira terlik. Plastik. Evet, plastik terlik.
Yok, çok rahat gerçekten.
Aynen, banyo terliği bu. Bildiğin banyo terliği. Bunu var ya anneannemler görseler banyoya koyarlar. Islak çorapla basmalık terlik bu.
Evet zaten tatilde giyiyorum aşkım.
Güzel güzel, beğendim.
Yok gerçi burada da giyiyorum. Ben bunu böyle giyip çıkarken tak tak şık şık.
Şılıp şılıp geziyorsun değil mi? Güzel. Üstündeki çok tatlıymış bu arada. Gerçekten güzel.
Değil mi?
Aha. Değişik bir şey yani. Hoş. Rengarenk. Ne kadar aldın anlat bakayım.
Bunu Zara'dan aldım yine.
Yine Zara'dan almış. Allah Allah.
Zara bana çalışıyor. <laughs> 130 TL'ydi. Bunu İpek Yol'dan aldım. İndirimdeydi bu. 200'den 100'e mi ne öyle bir şeye düşmüştü galiba.
Terlikleri duyduk zaten.
Terlikler 200 TL'ye düşmüştü.
1000 lirayla geziyoruz şu an.
Bu gözlüğüm 3 yıldır kullanıyorum. Tommy'den aldım ve çok memnunum gerçekten. Ben 400 liraya almıştım. Şu an gerçekten 1100 lira olmuş.
Herhalde normal.
Gözlük çok önemli. Benim gözlerim çok hassas olduğu için dışarıda bir şeyi öyle zırt pırt alan biri değilim. Bir şey sevdim mi 100 kere takarım. Bunu da Madame Macro bize göndermişti zaten. Sizden gelenlere de göndermişti. Sürekli de gönderir. Maskelerini beğendiğim için şu çok mantıklı geldi bana askı. Ben de askı ve maske satın aldım ondan.
Askı mantıklı.
Sonuçta bize gelen hediye sizden gelenlerden satın aldıklarım da oluyor benim genelde. Neden olmasın?
Güzel, beğendim. Puanımı veriyorum.
Benimkilere hiç vermedin.
9. Öncekileri gönlümden verdim. 9.
<laughs> Fırat'ın gönül puanı şuraya yazın.
Unuttum puan vermeyi. Onu seyirciler veriyorlar. İzleyicimiz veriyor. Ben 9 veriyorum.
Aa, en çok bunu mu beğendin?
Evet, en çok bunu beğendim.
Hadi bakalım şimdi size efsane bir şey geliyor.
Ne gelir ki?
Leyli Gül'ün suçu ne?
Çok tatlı Ceyda. Çok tatlı. Ay canım benim. 10. 10 veriyorum. Böyle saçlarını böyle yaptığın zaman bayılıyorum zaten. Çok güzel oluyor.
Ay canım çok sağ ol.
Vallahi billahi çok güzel oluyor.
Bu annemin genç kızken giydiği elbise bu arada.
Harbi mi?
Evet bende duruyor, hala giyiyor. Annem giymiyor doğal olarak. <laughs> Ben giyiyorum.
Ayakkabılarını zaten çok seviyoruz bunu.
Evet bunlar Şirin ayakkabıları.
Şirine.
Şöyle. O zaman gidiyorum ve...
Vallahi helal olsun, bu sıcakta kaç tane kostüm değiştirdi kız. YouTube böyle bir şey. <laughs> Gratisin önünde bekleyen herifler gibiyim ya.
Hangi dönem? Ben sana dönem.
Ya saçın ne güzel olmuş.
Evet saçları örgülü olanlar iki yandan bir buraya tutturun bir buraya tutturun. Bakın bu da İnanılmaz rahat bir elbise. Böyle bir elbise yok.
Ben sana acayip yakıştırıyorum elbise bu arada. Ben elbise giydiğin zaman 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok beğeniyorum Ceyda. Gerçekten çok güzel oluyor. 10. İşte bu.
Favori çiçekli.
Bir önceki. Bir önceki işte.
Gerçekten erkekler çiçekli elbise çok seviyorlar. Bunu şey hep sayfalarda paylaşıyor.
Bilmiyorum. O bilmiyorum ama o Leyli Gül'ün suçu ne çok güzel.
Neden acaba? Ne oluyor ya? Bunu da yan tarafta şurada sokakta bir mağazadan almıştım.
Çok güzel. Kaç almıştın?
130.
Güzel.
Ayakkabılarım zaten biliyorsunuz camperlar.
Beğendim. Siz de yorumlara yazarsınız, bakarız artık kim neyi beğenmiş, favorisi neymiş, kaç puan vermiş vesaire olmuş. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu da böyle bir içerikti. Erkek versiyonu da yaparız belki ileride ha? Ne dersiniz?
Severseniz onu da yaparız. Umarız eğlenmişsinizdir.
Seversin. Hadi görüşürüz. Öpüyorum.
Haydi! Alaz hazır olmak ister değil mi Alaz?
Ne?
Bravo. Bence ben çantamı da vermeliyim.
Çekme.
Yok çekmiyor. İyi de ben ama çok şey olacağım ya. Çok güzel oldu o.
Keşke.
Ben de istiyorum gözlük. Bana da zaten.
Nereden bulayım aşkım seni?
Benim gözlüğüm olmayacak mı?